Evet, yanıma
Eğitimde kalitede öncü okul, spor, sanat, kültür alanında çok yönlü yetişir burada çocuk.
2024-2025 eğitim öğretim yılı tüm Karabük'ümüze, tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sonsuz başarılar diliyorum. İlk ders zilini çalıyoruz. Hadi. Bu sene Karabük'te yaklaşık 200 okulumuzda 3500 öğretmenimiz ve 37 bin öğrencimizle birlikte bugün ilk ders zilini çaldık ve çocuklarımızı okullarıyla buluşturduk. Biz Haziran'da okullar kapandığı günden bugüne kadar aslında yaz boyunca çalışmalarımızı planladık. Hem Milli Eğitim Müdürlüğümüz düzeyinde, hem İl Özel İdaremiz düzeyinde, hem Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz düzeyinde bütün çalışmalarımızı yaptık. Okullarımızdan fiziki ihtiyacı olan, okullarımızda bakım onarım ihtiyacı olan, düzenleme gerektiren konuların bütün planlamalarını yaparak yaz boyunca çalıştık. Bugün çocuklarımız, öğretmenlerimiz daha iyi ortamlarda eğitim öğretim yılına başlamaları için çalışmalar bitti. Bugün ilk ders zilini çalarak çocuklarımızı öğretmenleriyle buluşturduk. Ben 2024-2025 eğitim öğretim yılımızın hem çocuklarımıza, hem velilerimize, hem öğretmenlerimize, hem de tüm eğitim paydaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ufak bir hediye hazırladık belediye olarak. Beraber takdim edebilirsiniz.
Evet, ama öyle. Sana başarılar diliyorum.
Girme.
İyi dersler diliyorum.
Girme kardeşim, girme.
Evet, başarılar diliyorum. İyi dersler diliyorum.
Kim var burada da? Beyefendi var.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. Öğretmenimiz nerede? Hocam sen niye uzakta kalıyorsun? Evet. Hadi başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun.
Çocuklar iyi dersler diliyorum.